Emko Elektronik'ten merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle analog modüllerden değer okumayı öğreneceğiz. IPERTU'da yazılımımızı açtıktan sonra şu an PLC modülümün yanına ben bir termokupl modülümü bağladım. Bunu isterseniz buradaki listeden seçip yerleştirebilirsiniz. İsterseniz de haberleşme butonuna tıklayarak otomatik tarama ile modülü bulabilirsiniz. Modülü bulduktan sonra bize burada modülün termokupl modülü olduğunu ve 4 tane transistör çıkışının olduğunu belirtmekte. Burada Y1100 ve Y1103 adresleri arasında 4 çıkışımızın adreslerinin olduğunu belirtmekte. AI110 ve AI113 aralığındaki 4 kanaldan da termokupl'daki değerimizi okuyabildiğimizi belirtmekte. Modülümüzü bulduktan sonra tamam diyoruz. Kaydediyoruz. Burada bir M0 açık kontağı kullanalım. Bu M0 açık kontağı bana burada I/O modülatöründeki kısımdaki AI110'da ve AI113 aralığındaki değerlerimi kendi istediğim adreslere atamam için kullanayım. Şu an ben termokupl'ımı ikinci kanalıma bağladım. Yani AI111'e bağladım. Buradan PLC etiketi kısmından D0 adresine termokupl 1, diğerine termokupl 2, diğerine termokupl 3, diğerine de termokupl 4 diyebilirim. Ben ikinci kanalıma bağladığım için termokupl 2'ye değer ataması gerçekleştireceğim. Tekrardan PLC kısmına döndüğümüzde taşıma komutuyla AI111'deki değerimi D1 adresime atacağım. Burada projemizi kaydedip PLC'mize yükledikten sonra oradaki değerin bizim tanımladığımız adrese atandığını göreceğiz.
Şu an programımız gönderiliyor PLC içerisine. Gönderme işlemi tamamlandı. Şu an online hata ayıklama moduna geçiş yapıyorum. Şu anda direkt M0 kontağımı kapatmadan da AI111 değerinde AI111 kanalında okunan değeri görebiliyorum 279 olarak. Değerler onun katları halinde geldiği için şu an Thermocouple 2'ye attığım AI111'den gelen sıcaklık değerini daha sonrasında bölme işlemiyle, yani 10'a bölerek 27.8 değerinde gelen sıcaklığı kullanabilirim. Ve bunu farklı yerlerde de kullanabilirsiniz. Analog modüllerden değer okuma bu şekilde arkadaşlar. I/O modülatörünün haberleşme kısmından otomatik taramayla bulduktan sonra size üzerinde yazan adreslerden okuduğu değerleri verip çıkışları kontrol etmenizi sağlayabiliyor. Termokupl modülleri için üzerine çift tıkladığımızda termokuplun hangi termokupl olduğunu seçeneğini buradan belirleyebilip isterseniz üstündeki transistör çıkışlarında kontrol formlarını tanımlayarak PID ve on-off kontrol sağlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.